Evet, teknoloji seven bayanlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tepişen Fil. Bugün size mucizevi ve bir o kadar da uygun fiyatlı bir üründen bahsedeceğim. Bu ürünü tanıyor olmalısınız. Bu ara aramalarda bayağı hit. Ee, bu ürünün yapacak olduğu işi ortalama iki bin iki bin beş yüz lira fiyatında olan Dyson marka ürün yapıyordu aslında ama bu ürünü alabilmek e, bayağı bir yürek istiyor. Aynı zamanda para istiyor. Şimdi şöyle, e, bu mucizevi ürün kurutmalı saç şekillendirici maşa olarak geçiyor. Taraklı fön makinesi olarak da e, genelde aramalarda çıkıyor. Bu ürünü anlatmak gerekirse e, bu cihaz hem e, saçınızı öncesinde taramayı ve sonra düzleştirmeyi önlüyor. Aynı zamanda tek tek parça halinde hem saçınızı tarıyor, hem kurutuyor, hem düzleştiriyor çok kısa bir süre içerisinde. Şimdi e, bu cihazın ana özelliklerinden bahsedelim. Şimdi ısıya dayanıklı üst kısmı var. Negatif iyon teknolojisiyle saçınızda elektriklenme olmuyor. Kısa ve tüylü tarak dişleri var. Saçlarınızı çok kısa bir şekilde hemen tarıyor. Ee, seramik tarak var. Bu seramik tarak da aynı zamanda yine elektriklenmeyi engelliyor ve içinden çıkan sıcak hava sayesinde çok hızlı bir şekilde saçlarınız kuruyor. Hem taranıyor hem düzleşiyor. Ee, hız ayarı var üç kademeli. bin watt güçlü hava verebiliyor. üç yüz altmış derece dönebilen bir güç kablosu üzerinde mevcut. Şimdi bu ürün ortalama e, dört ayrı markada piyasada, işte One Step, U E marka, MOBEE marka, PREMİO marka. Bunlar işte doksan beş lira, yüz yirmi dokuz lira, doksan iki lira, yüz yetmiş dokuz lira gibi fiyatlarda piyasada satılıyor. E, bu dediğim gibi piyasada pahalıca bulunan Dyson marka ürünün yerini e, almış tek parça halinde e, cihazlardan bir tanesi ve işinizi, günlük hayatınızı gayet kolaylaştıracak, e, saçınıza yapacak olduğunuz bu bakımı hızlandıracak aletlerden bir tanesi. Dediğim gibi kurutmalı saç şekillendirici maşa ya da taraklı fön makinesi olarak geçiyor. Ee, kızların en çok e, güzelliğe ihtiyacı olduğu zamanlarda örnek veriyorum. Ee, sabah işe giderken, e, günlük dışarı çıkarken e, ihtiyacınız olan ürünlerden bir tanesi. Arkadaşlar bu ürünü her zaman alabilirsiniz. E, işte Trendyol'da var, N on bir'de var, e, AliExpress'te var mesela, Çin'den gelebiliyor. Şimdi bir bayan arkadaşımız var, size e, bu cihazı anlatacak. Bakın Dyson'la aynı zamanda e, yeni size anlatmış olduğum bu cihazı karşılaştırıyor. Sol tarafta e, Dyson pahalı aletle e, saçını tararken sağ tarafta da bizim şu an anlattığımız bu e, MOBEE, One Step, U E ya da Premium marka aletle saçını hem kurutuyor hem e, düzleştiriyor hem tarıyor aynı zamanda çok kısa bir süreç içerisinde. Şimdi e, sözü e, ve aynı zamanda ekranı bu bayan arkadaşlara bırakıyorum. Ürünü siz de inceleyin bakalım.
Harika bir ürünle geldim. Bu hepimizin gördüğü, çok ünlenen Dyson adında olan saç şekillendiricinin muadilini buldum. Evet, gülüyorum ama gerçekten bir nevi muadil. Tek sorunu fazla başlığı olmaması, tek bir başlığı var. Ama kesinlikle bu fiyata değer. Ben ürünü Trendyol'dan aldım. Bir saç kurutucuya ihtiyacım vardı ama neden dedim böyle bir şekillendiricili bir şey olmasın. Biraz araştırdım ve önüme bu çıktı. Şans vermek istedim. İyi ki vermişim. Sadece on beş yirmi dakikanızı ayırıyorsunuz ve sonuç mükemmel. Fiyatı ise sadece yüz yedi lira arkadaşlar. Yani yüz yedi liraya bu performans gerçekten çok başarılı. Birazdan yüzümdeki şaşkınlığı göreceksiniz. Ben de bu kadar iyi olacağını tahmin etmiyordum. Bence bu ürünü stoklamalıyız. Link isteyene link verebilirim. Alın, aldırın. Mükemmel bir ürün. onda on. Bitti.
İncelemesini yapmış olduğumuz cihazı bayan arkadaşların da anlatımıyla gördüğünüz gibi incelemiş olduk. Uygulamayı da görmüş oldunuz aynı zamanda. Kanalımızı takip etmeyi ve bize abone olmayı unutmayınız. Bu videoların devamı gelmesi için bize destek olun. İyi günler dilerim.